Azerbaycan'dan hamımıza salam. Bugün Gürcistan'a geçiyoruz. Saat sabahın altısı. Uçak dokuz buçukta kalkacak. Allah hem yorgunuz hem uykumuz var. Oteli bulmaya çalışacağız. Hat almaya çalışacağız. Şehri tanımaya çalışacağız. Bugün biraz zorlu geçecek. Evet, Azerbaycan'dan gidiyoruz. Son kez bir bakalım. Alev kulelerine vesaire. Özleyeceğiz mi burayı acaba? Bilmiyorum. Arkadaşlar Bakü'nün giyotin kapıları. Kafama bak. Giyotin koyuyor ya. Şimdi havalimanına geldik. Buradan Tiflis'e geçeceğiz. Zar zor yetiştik. Bolt'la gelmek zorunda kaldık. Az kalsın geç kalacaktık. Arkadaşlar geç kaldık dedik. Ama şimdi bir yere oturduk. Erol'u boş durmadı ve toyuk toyuk kanatları aldı.
Çok iyi lan.
Güzel gözüküyor bu arada gerçekten.
Çok güzel gözüküyor.
Böyle bu arada buradaki havalimanındaki fiyatlar uygun arkadaşlar. Şu anda Bakü'deyiz.
Yenilir yani.
Yani manat yüz elli iki yüz lira arası.
Yemek yemeye gelmez.
Hamburgerler iki yüz elli.
Ama.
Bir ye bakayım.
Oo.
Güzel mi?
Çok güzel değil mi? Güzel yani.
E şu kanat yüzünden uçuşu kaçırırsak.
Değer.
<laughs> Wow.
<laughs>
Hörmətli sərnişinlər, uçuşumuz turbulent şəraitində keçir. Xahiş edirik, işıq tablosu sönənəcən yerlərinizdə qalın və qoruyucu kəmərləri bağlı saxlayın. Diqqətinizə görə təşəkkür edirik.
Evet, kısa bir durum güncellemesi. Yemek bayağı kötüydü. Yiyemedim doğru düzgün. Ortadaki ekmeği çıkarttım böyle. Bizim sandviçlerle, kutu sandviçlerle pek alakası yoktu. Gürcistan'a yaklaşırken uçak biraz türbülansa girdi. Birkaç yere türbülansa girdi. Ama sıkıntı yoktu. Pasaport kontrolünde de inanılmaz sıra vardı. Hatta Erol hala şu an pasaport kontrolünde. Onu bekliyoruz. O geldiği zaman çıkacağız ve şehri dolaşmaya başlayacağız. Evet, yağmurlu bir Tiflis gününden herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle sosisli ne aldık? Börek gibi bir şey.
Börek gibi bir şey var.
Onu yiyoruz. En son havalimanında kalmıştık sizlerle. Ondan sonra nasıl bu arada?
Güzel.
Tavuk sosis mi?
İnce olabilir.
Hindi mi? Arkadaşlar Eren kartını bankamatiğe kaptırdı. Ondan sonra ayarladığımız otel. Ondan sonra ayarladığımız otel. Aa, su şeyi var lan burada.
Ondan sonra ayarladığımız otel meğersem başka birine satılmış ve bize rezervasyon yaptığımız fiyattan kabul etmedi. Biz de oradan başka bir otele geçtik. Bir abiyle tanıştık, otelin sahibi. yirmi yıl falan Türk Hava Yolları'na çalışmış. Bizi çok iyi karşıladı. Bir tık daha yani normalde gecelik kırk vereceğimize elli verdik ama hem merkeze daha yakınız artık hem de güzel bir konaklama yapıyoruz. Şu anda hava otuz iki derece ama gene de yağmur yağıyor. Şöyle göstereyim. Burada yağmur yağmasa bir tık iyi çünkü arabalar geçerken aynen bu tarafa geçelim mi şimdi?
Yağmur yağmasa çok iyi ya. Ben geçelim kırmızı yanıyorum.
<laughs> Hadi şöyle geçelim. Bu ne lan? Sultan Abdülhamit ama. <laughs>
Kanka burada biz translate'le gezeceğiz gibi ya.
Evet, ben hala internet paketi yapmadık. Ha, kimmiş bu, ona mı bakacaksın?
Suya bağlanalım. Lasya'ya bağlanalım hemen.
Tiflis Love is diye bir şey var arkadaşlar ve şehrin her yerinde internet var. Değil mi? Yani şehrin her yeri sayılır yani bence.
Merkezin her yerinde internet var. You are connected.
O yüzden hat bile almayabiliriz yani. <laughs> Otelde de var, burada da var. Hata gerek bile kalmayabilir.
Yani Batum'da böyleyse hiç gerek kalmayacak.
Aynen. Hemen çevirelim. I. <laughs> I'ymış arkadaşlar.
mister I.
mister I. Eminiz bu ülke için çok önemli şeyler yapmıştır.
Kesinlikle.
<laughs> I beyefendi. Bu şekilde yürüyoruz. Etrafı da biraz göstereyim şu şekilde. Nasıl buldun ilk izlenim olarak? Çok fazla bir gezemedik ama
Yani şimdi Bakü kadar şey değil. Turistik bir mekan değil. Çünkü başkent nasıl olsa falan.
bir tık insanlar böyle bir gettoyu anımsatıyor yani.
Çok kötü. Yani buralarda Rusya şeyi
<laughs> Yani gerçekten Rus şey, eski bir Rus şehri olduğu çok belli yani.
çok belli.
Hala da öyle geliyor gerçi. Yani bir tık soğukluk var.
Öyle zaten bence.
Yani Bakü, Bakü'de gördükleri zaman insanlar sarılıyor. <laughs> Ama burada pek öyle olmadı. Bakalım devam edelim.
Mesela bak adam deli zaten. Yani Bakü'de Bakü'de asla olmamış.
Abi insanlar biraz <laughs> Oğlum Er Ermenistan'a mı geldik?
Biraz
<laughs>
sana çok biz ayar oldu.
Oğlum herkes yemek yerken keseni gördün mü?
<laughs>
Oğlum adamlar sanki ilk defa hayatlarında kamera görüyormuş gibi davranıyorlar. Oğlum Bakü'de kimse sallamıyordu lan. Bakü'de, biz Bakü'de anlıyorlar diye tedirgin oluyorduk. Ama burada anlamadıkları halde daha anlamayınca daha çok bakıyorlar yani, onu görmüş olduk. Arkadaşlar Gürcülerin annesine gidiyoruz.
Evet. Gürcülerin annesine selam veriyoruz.
<laughs> Yukarıdaki manzarayı bir kontrol edip geliyoruz aşağıya.
Sevgili Oğuz Ege, annenleyiz.
Sevgili Mehmet Ege, annenleyiz. Seni çok öpüyoruz.
Bugün
Tiflis'in annesindeyiz.
Tiflis'in annesine geldik arkadaşlar.
Gürcülerin annesi.
Bir elinde kılıç var, diğer elinde de görmüyorsunuz ama şarap bardağı var. Bu da sevgiyle yaklaşana şarap, kötü yaklaşırsanız da kılıcı yersiniz demek oluyormuş.
Manzarayı çekeyim.
Şuradan bir manzaraya bakalım. Kanka manzara fresh ama burası bir tık dar gibi ya.
Evet, biraz fazla.
Değil mi? Evet, bu da elindeki bardak. Hiç kimsenin <laughs> olmayan tarafa bakalım bir de. Bir farklılık.
Moruk ben marjinalim ya.
Bir marjinal takılalım abi. Burası daha güzel de bu sesler ne oğlum?
Ee, çekirge. Şey.
Çekirgeler...
Çekirge değil. Çıngırak böceği miydi? Ne denir ona?
Yani Ağustos böcekleri yeni eşlerini arıyor şu anda. <laughs> Oğlum millet herkes heykeli çekiyor, bizim muhabbete bak. <laughs>
Ağaçlar mı?
Çıktık açık alınla.
Şuradan gel gel. İnsanların ayak. Patatesi de çekersin ya. Yakın dur. Yüzünü çek.
Çekiyorum kanka.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Tiflis'teyiz. Dünyanın en güzel gece şehirlerinden biri olan Tiflis, gece hayatıyla meşhurdur.
Burayı görmeden dönmeyin.
Ve bu tepeye çıkıp Tiflis'in şu ışıklarına bakmadan asla dönmeyin.
<laughs>
Ne kadar görüyorsunuz, ne kadar ışık cenneti bir şehir. Görsel şölen var yani.
Arkadaşlar köprünün ışığını görüyorsunuz.
Bahsettikleri ışık bu muymuş ya?
Kanka belki bir tık daha kararması gerekiyordur belki de ya.
Daha yakmazlarsa ben yakacağım Tiflis.
Ben şu ağaçları aslında versek acaba.
<laughs> Kundaktan içeri alacaklar.
O zaman biraz daha cıvıl cıvıl olabilir. <laughs>
Evet, gece hayatıyla meşhur Tiflis'in gece.
Ama gece hayatı harbi meşhur kanka.
Bakü daha ışıklı ama.
Kanka Bakü'ye tepeden bak baktık ama ya.
Baksak, keşke baksak oğlum.
Bak. Oğlum Bakü'de Bakü'deyken bu kadar övmüyordun koyayım.
Ya Bakü ben hep sevdim. Bakü benim şu anda...
Ya bak Bakü eleştirilerini şimdi saydırırım burada arkaya.
Kanka ben dün hükümete eleştirdim ama.
<laughs> Görüyor musun köprünün ışıklandırılmasını kanka?
Tiflis'e gelince bakın şu muazzam kara, kara, şey ışıklara.
<laughs> Bakmadan dönmeyin arkadaşlar.
Yani yani İstanbul'a geldiğinizde Üsküdar Tepesi'nin şey Çamlıca Tepesi'ni siktir edin. Hiçbir yere bakmayın. Gelin Tiflis'e, bu tepeye çıkın. Buraya girsem karanlıktan göz gözü görmeyecek.
Tiflis'in muazzam ışıklandırılması.
Sabah akşam övdükleri Tiflis'e bak ya. Tiflis'in gece. Evet arkadaşlar, Tiflis'e gelmişken bu tepeye çıkıp Tiflis'in o güzel ışıklarını, o güzel canlılığını görmeden...
Aynısını İstanbul için desek bakmazlar ama.
Aa, ama İstanbul için şunu şöyle bir kere övsenize. Dünyanın en güzel şehrini gelip övmüyorlar. Siktiğimin Tiflis'ini övüyorlar ya.
Köprü nerede lan? Ha, buradaymış oğlum.
O kadar karanlık ki göremiyorum.
<laughs> Kanka şu Sambaya neresi?
Oğlum harbi çok karanlık ha.
Oğlum hangisi Sambaya lan? Vallahi göremiyorum. Arkadaşlar güneş gözlüğüyle geçip bütün şehre karanlık diyor. Bu mu karanlık oğlum? Her taraf ışık ama. Şuraya bak.
Şehir aşağıdan daha iyi.
Şehir aşağıdan daha iyi bu arada arkadaşlar. Şehir getto diye hiçbir yerde kendimizi çekemiyoruz. <laughs>
Bak.
Aa, Elvis Presley. Erol şuraya girmemiz lazımdı ya. Yanlış yere girdik kanka.
Gerek mi ya? Bakalım mı bir?
Kanka bizim buraya gelecek boyumuzu aşabilir artık burası ya.
yirmi lira yirmi lira oynar çıkarız. Nasıl?
Bilmiyorum ne diyorsun?
yirmi.
Kanka ben